Edgar 1000 kupa yapma videosu.
I could do this if I wanted to.
Tabi videoya başlamadan önce bayağı bir kastım. Şu an 41 kademe. Yani 805 kupa. Evet. Mal Shelly. Lan niye açmıyorsun? Küfür yok. Sorun yok.
Now you see how it's done. Leave me alone.
Burası açılıyor. Burası. Evet, doğru bilmişim, 805. Kötü oynadım bu tur.
Do this if I wanted to.
Burada yaptım ben Spike'ı. Yani Spike'ı ben şey yaptım. Lan gir lan şuraya. Altın 2 yaptım. Türünün tek örneği yani oyuncu elemanını almayı da düşünmüyorum. Çünkü Edgar'ımı da şimdi altın 2 yapacağım. Edgar için uğraşacağım. Şimdi ben şey yapacağım mesela. Çok uğraşacağım.
I could do this if I wanted to.
Bayağı uğraşacağım videoda olmasam bile. Mesela 900 kupa falan oldum olabilirim. Direkt. Oğlum bunlar ölüyordum. Niye saldırmadım? Yük için kendime feda ederim. De oğlum Frank onu alsaydı ölmezdi. Pam dalıyor çünkü ona.
Get away from me.
Vav oğlum bu çocuk. Pam kesinlikle esele olacak. Aa.
Leave me alone.
Yanlışlıkla mikrofonu kapattım.
Döverim. Lütfen abi bakın. Lütfen salın lan. Lütfen. Versin lan. Abi lütfen sal. Abi. Abi lütfen sal ya. Abi bak zaten ben kötü oynuyorum. Abi. Abi. Lütfen sal abi. Şimdi mikrofon. Lan. Öl.
So awesome.
Birinci olacağız biz. Biz burada ben kaybederiz sandım. 17 yüklü kişiyi öldürdüm.
Mythic.
Gizemli. Larry Lawrie. Boş verin. Larry Lawrie. Mallaştım oğlum ben direkt. Sanki Larry Lawrie gene sanki gizemli der.
I could do this if I wanted to.
10.000 kredi gelseymiş. Bütün efsanevi karakterleri belki açarım. Burada ben Brawl Stars'a ne istiyorum?
So lame.
Size söyleyeyim. 10.000 kredi. Ya.
Get away from me!
Oğlum 500. Ben var ya saklandı sandım. Yoldan git kardeşim ya yoldan.
This is so lame.
Adama yolda befendi befendi. İnternet çekmiyor. Wi-Fi kapat aç yapıyorum normalde. Kim bilir nereye gitti karakter ya. Hayır. Abi. Tut tut tut. Abi.
Bilerek böyle yapıyorum. Şu çalı da Edgar olabilir. Düşman belirlen. Lan! Mal gitme. Ha, iki takım kalmış zaten. Lan! Dışarıdan çok değişik sesler geldi. Oo abi. Ben Mr. P açıyorum. Oğlum bunu ben ne zaman açtım? Seni öldürürüm çocuk. Edgar'dan dışarı çıkmıyoruz kardeş. Edgar'dan dışarı çıkılmaz. Kayak giderler ve isteyen açacağın şarkıyı tükürelim. Oğlum. Mal şunu bir kapat.
Don't look at me. This is so lame.